Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermediğimiz matematiksel ve eğitimsel verilerimi paylaşmaya sizlerle devam ediyorum. Gerçekten çok önemli detaylar var. Dinlerseniz eminim ki sizlerin de çok faydasına olabilecektir. Atlamadan izlerseniz ayrıntıları kaçırmamış olacaksınız ve sizler de gerçek manada bu piyasada strateji olarak bazı şeyleri görebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Ethereum'la başlayacağım. Ethereum tarihi zirvesini bugün denedim. Daha önceki videolarımda özellikle Ethereum'da Tether paritesinde incelemeler yaparken sizlere Ethereum'la ilgili şunu söylerken işte tarihi zirvesini mutlaka görecektir. Yani B T C daha önce on dokuz bin yedi yüzlere geldiği halde yirmi binleri psikolojik olarak test etmemişti. Oradan bir satış yemişti. Ethereum da o bölgelere çok da yaklaştıktan sonra bir satış yemişti. Ama akabinde bu bölgelere gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtmiştim. Ve özellikle son zamanlarda altcoin'lerle ilgili güzel hareketlilikler beklediğimizi söylemiştim. Ve kademe olarak Ethereum'da beklediğimiz noktaya geldik. Burada altcoin'ler içinde, Ethereum içinde en önemli olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? iki bin on sekiz yılından sonra bakın Ethereum şu görmüş olduğumuz otuz Nisan iki bin on sekiz yılından sonra B T C paritesinde gerçekleştirmiş olduğu düşüş trendini kırmış durumda. Burada ana özellik zaten bu. Altcoin'lerde belli oranlarda hareket beklerken bunu sadece dominans aracılığıyla e, anlatamazsınız. Yani sadece dominansı, dominansın düşmesi bazı altcoin'lerin veya tüm altcoin'ler içine alıp söyleyebiliriz, yükselmesi anlamına asla gelmez. Veya dominansın yükselmesi B T C'nin bir anda yükseleceği anlamına asla taşımaz. Burada bunları ayrıntılı bir şekilde sizlerle incelemiştim. Onun dışında bir pariteyi incelerken sadece Tether paritesinde, sadece dolar paritesinde değil, özellikle B T C paritelerinde de incelenmesinin önemli olduğunu daha önce de belirtmiştim. Bana göre bu kırılım ve bu kırılım sonrası hareketlilikler altcoin'ler için gerçek manada benim bu dönem içerisinde üç ay içerisinde beklemiş olduğum rally'nin ilk fişeğidir diye düşünüyorum. Bundan öncekisinin yapılmış olan hareketlilikler güzeldi. Bu hareketliliklerin birçoğunu gerçekten katıl butonundaki arkadaşlarla yakalamayı başarabildik. Ee, ve bundan sonra da elimden geldiğince bu mecrada da orada da elimden geldiğince de bu coinleri yakalamaya devam edeceğim. Matematiksel veriler dahilinde tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmadan sadece matematiğe güvenerek, tekniksel verilere güvenerek. Burada Ethereum'un yapmış olduğu bu hareket altcoin'ler için bir fişektir ve bu artık altcoin'leri etkileyecektir. Bu saatten sonra B T C'nin yapacağı sert hareketlerde tabii ki altcoin'lerin etkilenmemesi mümkün değil. Ama eski zamanlarda olduğu gibi B T C yüzde on düşerken altcoin'ler yüzde yirmi, yüzde otuz düşmeyecektir. Küçük düzeltmelerle toparlanmaları çok daha hızlı olacaktır. Bizim için önemli iki tane unsurdan birisi daha gerçekleşti ve üçüncü unsur bu saatten sonra B T C'nin hareket hızı bizim için önemli. Ve özellikle Ethereum'un şurada belirtmiş olduğum kırmızı bölgeyi geçmesi. Eğer Ethereum bu düşüş trendinden sonra şu bölgede konsolide olabilme imkanı var. Çünkü konsolide olmadan hareketine devam edebilirse B T C paritesinde, B T C paritesindeki bu güçlenme çok önemli. Ve kırmızı alanı kırmayı başarabilirse o zaman gerçek manada B T C'nin karşısında Ethereum'un güçlendiğini artık söyleyebiliriz. Yani bu rasyonun değiştiğinden bahsedebiliriz. B T C ile Ethereum arasındaki rasyo, yani bu ezilmişlik artık belli bir süre daha kendisini daha fazla yükselişe bırakacaktır diye düşünüyorum. Bu asla kesinlik ifade etmez ama B T C paritesinde güçlenmiş bir Ethereum altcoin'leri arkasından sürüklemek açısından çok ama çok önemlidir. Gerçekten bu saatten sonra yapılabilecek tek şey doğru yerde ve doğru zamanda bulunabilmek. Doğru yerde ve doğru zamanda bulunabildiğiniz sürece kripto para camiasında para kaybetmezsiniz, para kazanırsınız. Sadece hırslarınıza yenik düşmeyin. Sadece disiplinli matematiksel verilere güvenin. Risk getiri analiziniz doğrultusunda hareket edin. Her bölgeye geçtikten sonra mutlaka stop kullanın. O zaman sizler de panik yapmadan, matematiğe güvenerek, matematiksel verilere güvenerek, bir anda bütün paranızı yatırıma koymayarak kademeli alım ve kademeli satış şeklinde bu piyasadan tabii ki para kazanabilirsiniz herkes gibi. Burada önemli olan kazandığınızı hırslarınıza kurban etmemektir. Bu da en önemli ayrıntılardan birisidir. Bunu da üstüne basa basa tekrardan belirtmek istedim sizlere. Buradaki kırmızı alan kırılırsa Ethereum'da da arkadaşlar burada aynı zamanda bir tobo formasyonu kırılımı gelecektir. Ve tobo formasyonu kırılımından sonra da Ethereum'un B T C paritesine karşı güçlenmesi ve Ethereum'un harekete başlamasıyla altcoin'lerde de gerçekten devasa, net söylüyorum. Özellikle bazı shitcoin'lerde çok devasa hareketler göreceğimizin zamanı bana göre çok uzak değil. Şimdi buradan tekrardan hemen yukarıya geçeceğim. Ethereum dolar paritesinden biraz bahsedeceğim. B T C paritesinde önemli detaylar var. Onlardan bahsedeceğim. Ethereum'la başlamışken devam edelim. Sonra B T C'ye geçelim arkadaşlar. Burada haftalık alandan hemen B T C'den çıkıyorum. Ethereum'da şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra özellikle bir kırılım gelebilecek, gelse bile bu kademe olarak bu bölgeye doğru bir yükseliş beklediğinden bahsetmiştim. Bu kırılımdan sonra arkadaşlarla birlikte biz tekrardan şunu hemen sileyim. Ethereum'u takip etmeye başlamıştık. Ara direnç kırıldı ve hedef burasıydı. Hedefe de mükemmel bir şekilde ulaştı.
Ve Ethereum arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu alanı geçemedi şu anda. Bu saatten sonra bizim için önemli olan B T C paritesinde güçlü olan Ethereum'un aynı zamanda buradaki kırmızı alanda geçmesi gerekir. Buradaki kırmızı alanımız bin dört yüz otuz sekiz bin dört yüz kırk bölgesi olarak belirleyebiliriz bunu. Bu bölge günlükte kırılıp üzerinde kalınabilirse ve bu konfirme olursa arkadaşlar akabinde Ethereum'da bin altı yüz üç, bin yedi yüz yetmiş, bin dokuz yüz otuz yedi ve benim daha önce videolarda beklediğim iki bin yüz altı bölgelerine doğru bir hareketlilik bekleyebiliriz. Ama bunun için öncelikle bizim kırmızı alanı kesinlikle kırmamız ve bu alanı kırdıktan sonra da bu alanın üzerine hiç iğnelemeden yapmadan günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte bu şartlar doğrultusunda o zaman altcoin'lerde daha iyi hareketler yaşayabiliriz. Dominansa geçeceğim hemen. Dominansta sizlere bahsetmiş olduğum gibi özellikle bakın bir Libra formasyonundan bahsetmiştim. Akabinde bir düşüş beklediğimden ve bu kırmızı alanın daha önce bakın çok kez test edildiğinden ve bu test aşamasından sonra tekrardan satış yeme, yani buradan aşağı gitme olasılığı yüksekti. Dün yapmış olduğum paylaşımlarda haftalık bazda bir kırılım tekrardan indikatörün vermiş olduğu bölge mükemmel çalıştı. Kırılım ve retest olarak ve şu an için bu retestini hala gerçekleştiriyor. Bu hafta içerisindeki bu retesti devam edecektir. Günlük baza geldiğimiz zaman şurada görmüş olduğumuz iki yüz yirmi iki günlük hareketli ortalama altmış dört nokta kırk dokuz ve akabinde arkadaşlar burada altmış yedi nokta otuz altı bölgesinde bir süre konfirme olabilir. Burada en önemli detaylardan biri, hemen şunu şöyle yapayım. Bunu açayım. Bakın şu görmüş olduğunuz alanda küçük bir turuncu çizgi söz konusu arkadaşlar. Çok küçük. İşte o indikatörün vermiş olduğu stop bölgesi. Ve şu anda bura günlükte kırılmaya çalışıyor. Bugün kırılır, yarın retest edilirse akabinde sert düşüşler gelebilir. Bu da altcoin'lerde ekstradan B T C'den çıkan paranın altcoin'lere gitmesi ve B T C'nin hakimiyetinin bu piyasa için en az seviyeye gelmesi anlamına gelir bu. Tabii ki kesinlik ifade etmez ama önemli bir detaydır ve mutlaka irdelenmesi gereken detaylardan birisidir. B T C'de kademe olarak arkadaşlar ileriki seviye dönemlerde altmış iki bölgesi ve elli üç bölgesine kadar bir düşüş ve bu süre zarfında da bunu hemen beklemiyorum. Bu iki aylık veya üç aylık bu süre içerisinde bekliyorum bunu ve bu üç aylık süre içerisinde gerçekten altcoin'lerde de devasa, bakın normal değil, devasa hareketler görebiliriz. Bunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi buradan arkadaşlar büyük coinlerle beraber incelemiştik linki. Sizler için uyarmıştım. Linkte de özellikle uyarmalarımdan sonra güzel hareketler yakaladık. Tekrar linki paylaşmak istedim. Daha önceki zirve seviyesi olan yirmi nokta otuz altı bölgesini link kırdı arkadaşlar. Akabinde retest yaptı ve retestten sonra hareketine devam etti ve yirmi üç bölgesi, bakın destek ve dirençlerin ne kadar iyi çalıştığını buradan da görebiliriz. Bu bölgenin geçilmediği sürece diğer bölgeye gitme ihtimali olmayacaktır. Komple bu bölgelerde, yani bu bölgede özellikle komple değil bir konsolide süreci geçirdikten sonra tekrar yoluna devam edebilir. Çünkü haftalıkta, günlükte, özellikle günlükte biraz daha momentumda kayıp olmuş olsa bile haftalıkta şu an için bu bölgeleri retest yapabilme ihtimali söz konusu. Bundan dolayı da belli bir süre konsolide olabilir. Zaten şu süre zarfında arkadaşlar sadece beş gün içerisinde özellikle şundan sonra sizleri uyardıktan sonra da yüzde altmışlık mükemmel bir hareket geldi ki bununla ilgili zaten sizleri defalarca uyarmıştım. Litecoin'e geleceğim. Litecoin'de de özellikle haftalık bazda gerçekten önemli formasyonlar vardı. Formasyonlarını kırmıştım. Buradan hemen dört saatliğe geçeceğim. dört saatlikte özellikle şurada düşen trend kırılmıştı ama benim için indikatörün bakın gerçekten tekrar mükemmel çalıştı bana göre. Şu görmüş olduğunuz mavi bölgeyi kırdı, aşağı stop bölgesine attı ve kademe olarak tekrardan bu bölgeyi geçtikten sonra bir yükseliş. Ama burada önemli olan en önemli detay yatay destek ve direnç bölgelerinin iyi takip edilmesi. Eğer biz bu yatay destek ve direnç bölgeleri, bu tabii ki bunlar benim için geçerli arkadaşlar. Burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. Matematiksel olarak kendime göre belirlemiş olduğum bölgeler. Akabinde arkadaşlar kademeli bir şekilde bu bölgeleri geçmeyi başarabilirse yüz doksan beş bölgesine kadar Litecoin'de de bir hareketlilik görebilme ihtimalimiz var. Bunu da belirtmek gerekiyor. Momentum açısından haftalıkta hala güçlü Litecoin. Hemen şuradan bakalım isterseniz. Evet, hala momentum açısından güçlü olduğumuzu görüyoruz. Hatta aylıklara bakalım. O da şu an için önemli. Aylıkta da arkadaşlar momentum açısından önemli bir güçlenme ve şurada zaten önemli bir kırılım vardı ve kırılımdan sonra zaten son iki üç aydır dikkatli bir şekilde takip ediyoruz ve burada Three Soldiers dediğimiz mumlar oluşmuş durumda. White Soldier ve gerçekten mükemmel ve şurada görmüş olduğunuz Fibonacci sayısı kırılmış, retest ve akabinde mükemmel bir hareket. Bu neyi gösteriyor? Her zaman büyük fotoğrafı görmek gerekir. Büyük fotoğrafı görmeden arkadaşlar küçük fotoğraflarla işlem açılmaz. Bu da önemli bir detay, sizler için paylaşmak istedim. X R P son dönemlerde özellikle çok soruluyor. X R P bir düşüş trendi gerçekleştirdi dört saatlikte. Özellikle önemli bir konsolidasyon süreci geçiriyor. X R P'de de arkadaşlar tekniksel verileri takip etmeye devam edeceğiz. Bakın daha önce de belirtmiş olduğum benim için önemli olan kırmızı bölgede X R P tekrardan takılmış durumda. sıfır otuz bir bölgesi bakın daha önce çok denenmiş bir bölge. Kırıldı, geçildi, geri gelindi. Bakın şurada iki defa denendi. üç, dört, beş, altı belki on defa, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ben şu görmüş olduğumuz bölgeler daha olmadan bile bu bölge bizim için zaten çizilmişti ve ne kadar hala iyi çalıştığını gösteriyor bizlere. Daha önce de belirttiğim gibi ben bu bölgeleri sadece bu bölgelere geldiği zaman çizmiyorum ya da şuradaki şu hareketlilik var diye çizmiyorum. Ama yapmış olduğum algoritmalarla gerçekten o bölgelerde iyi çalışıyor ve o bölgelerdeki hareketlilikler de güzel.
Şu an için indikatör, bakın şurada küçük mavi çizgi görüyoruz ve bu kırmızı alanımın üzerine gelmiş durumda. Bu da ayrı bir mükemmellik bana göre. Bu bölge değer geçirirse arkadaşlar kademe olarak bakın şurada hareketli ortalama ve diğer bölgelere gidebilir. Ama kırmızı bölge X R P için hayati bir bölge. Bunu söylemek gerekiyor öncelikle. X T Z'yi zaten incelemiştim. X L M'e geçmek istiyorum aynı zamanda. X L M'de de arkadaşlar bakın bugün ve ondan önceki günlerde belirlemiş olduğum bölge önemli. X L M'de burada bir Tobo formasyonu vardı. Bu formasyon değişti. Şu an için burada bir üçgen formasyonuna dönüşmüş durumda. Hatta bunda da belli oranlarda kırılımlar ve büyük daralımlar söz konusu. Hatta kırılım gelmemiş. Burada X L M açısından da arkadaşlar bakın artık hareket son noktasına gelmiş durumda. Ve indikatörün hareket yapmış olduğu ve hareket ettiği bölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bir şey gerçekten bu kadar iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Bu daha yapım aşamasında. Öncelikle bunu da belirteyim. Ee, arkadaşımla beraber yapmış olduğum bir indikatör. Bu e, deneme aşamasında, özür dilerim. Bittikten sonra sizlerle paylaşacağım bunu. Bunun söz verdiğim daha önce de yapacağım bunu. E, şu görmüş olduğunuz bölgelerde arkadaşlar bakın tekrardan yükselebilmesi için bakın hem üçgenin kırılması için geçilmesi gereken bölge burası. Aynı zamanda yatay mavi bölgemiz, yani direncimizin geçilmesi gereken bölge burası. Ve indikatörün stop attığı bölge kırmızı bölge ve geçilmesi beklendiği bölge burası. Ve bu bölge geçilirse arkadaşlar kademe olarak yeni hareketlilik görebilme ihtimalimiz var. Kırmızı bölge değer geçirirse arkadaşlar o da nereye geliyor? Yani burada sıfır yirmi sekiz bölgesi önemli aslında. O bölgede aşağı kırılırsa kademe olarak şu hareketli ortalamaya doğru, yani yirmi iki bölgelerine doğru bir gidiş olabilir. Burada tekrardan bir yatırım tavsiyesi vermeden elimden geldiğince de bu bilgileri sizlere paylaşmaya devam ettim. Devam edeceğim arkadaşlar. Videolarımın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de arkadaşlar e, mutlaka abone olup zil butonunu açınız. E, daha fazla altcoin analizinden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar kanaldan bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.